Özellikle artık hani Kültür Park'ın yoğun kullanım aşamasına gelmeden bunları düzenlemek istiyoruz.
Araç girişi yani masada.
Tabii tabii. Şöyle araç girişlerinin kontrollü yollardan yürümesi, motosiklet girişinin ona göre bertarafı e, ve doğru yerlerde parklanma. Yani orada pikniğe giden, orada spora giden, orada yürüyüşe giden insan arabadan kendisini sakınmamalı.
Evet.
Motordan kendini sakınmamalı. Bunları o e, rehber e, yol dediğimiz uygulamalarla, yani e, şimdi arkadaşlarımız Büyükşehir'le beraber belli bir noktaya getirildi. Şöyle mesela hayal edin. E, okullar bölgesinden girdiğimizi düşünelim. E, sağlı sollu parkın içerisine tek yön halinde ilerlediğinizi düşünün. Yay çizerek. E, ve diğer bölümden de çıktığınızı düşünün.
Yani geri dönüş olmayacak başkanım.
Geri dönüşü yok. Bu arada örneğin e, parklanma alanlarınız o rehber yolun içerisinde bir kenarında parklanma yolu olabilsin istiyoruz.
Sadece giriş.
Bir şeritte akabilsin istiyoruz ama onun dışına çıkamasın. O alanları da vatandaş yürüyüş, piknik, gezi, işte eğlence amaçlı kullanabilsin istiyoruz. Kontrollü sahada ilerlesinler istiyoruz. Yani bölünmüş yol uygulaması yapılacak orada içeride. Ee, ve bizim mesela hem o şey tarafında çıkış istikametinde bir otopark imkanımız var. Hem de girişte nikah dairesi dediğimiz, fuar merkezi dediğimiz alanda bir parklanma imkanımız var. Buralarda isterlerse park edebilirler. Bir de bu yay çizdiğim alanın içerisinde birer sıra parklanma imkanı gene bırakmak istiyoruz. Çünkü bu neden? Engellisi var, yaşlısı var, pikniğe gelip malzemesini getireni var, çoluğu çocuğu olan var. Bunları da düşünerek ama o onun dışına da istese de çıkamayacak gibi bir uygulama gelecek inşallah.
Kapsamlı bir düzenleme yapılır mı başkanım Kültür Park'la ilgili? Yani trafik dışında.
Şu da var.
Çevre düzenlemesi, yeşillik.
Mesela e, tabii başkanımıza ilettiğimiz tartan pist yapılması. Çünkü o bölgede çok ciddi yürüyüş yapan, koşu yapan insanlar var. Tartan pist uygulaması gibi. Yine orada kamera çalışmaları olmalı.
Evet.
Yani park alanı çok büyük bir alan. Güvenlikçi arkadaşlarımız da her an her yere yetişmesi mümkün değil. Dolayısıyla orada bir izleme merkezi, takip merkezi kurulmalı. Her yeri net olarak görebileceğimiz takipli bir sistemin olmasını istiyoruz. E, tabii içerisinde ufak tefek bu manada revizyonlar bekliyoruz yani.
Kamera büyük eksiklik başkanım orada onu.
Tabii, kesinlikle.
Evet başkanım, gençlere